Gönlüme, gönlüme düşmüşüm seni yar gönlüme. Vermem seni ellere de, neden olsam ömrüme. Ceylanım, ceylanım, karda kaldın gelmedin. Senin açınım, kaç gün oldu gelmedin.
Bayan Hoca var değil mi burada?
Beni yardan almayın, sol kanadımı kırmayın. Beni yardan almayın, sol kanadımı kırmayın. Sevip sevmek demeyin, yeter ki ayırmayın. Sevip sevmek demeyin, yeter ki ayırmayın. Gönlüme, gönlüme düşmüşüm seni yar gönlüme. Vermem seni ellere de, neden olsam ömrüme.
Verimli bir yer.
Başka bir tane daha söyle.
Çok faydalı oynuyor.
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu.
Şimdi buraya çoğu
Antep'ten ötedir Maraş'ın yolu.
Tamam buradan gitmesin. Hep getiriyorlar ya. Adam onu şey yapıyor, gıcık
Geçmez oldu buradan kardeşin yolu.
Şimdi bizim evde çoğuna şey geliyor.
Ya aslında öyle değil.
Kapımı çaldı da bir
Ya, ya arıyorlar da.
Tuvalet olmadı.
kara haber.
Ona baktığın zaman
Kırıldı gönlümün kanadı kolu.
öyledir. Öyle.
Kırıldı gönlümün kanadı kolu.
Şunları karıştırıyor.
N'oldu kardeş n'oldu? Yolda mı kaldın?
on beş sene memleket.
Doluya mı düştün? Darda mı kaldın?
Bir muazzam var okulu orada.
Bir zalim elinden yara mı aldın?
Şimdikiler
Daha bir sene durmadan
çocuğa dokunmuyor.
Yıktın kardeş yıktın, dünyamı yıktın.
Biz tane bir cennet ben soruyorum. Bir güzeldim okul bitirdim öğretmen var. Öğretmen bir özelliği var demiş.
Geleceksin diye gözüm yoldaydı. Geleceksin diye gözüm yoldaydı.
Yani öğretmen
İçimdeki adım Bugün sondaydı.
Toplantısıyla
Nereye gittin kardeş? Neydi acelen? Kırıldı gönlümün kanadı kolu. Kırıldı gönlümün kanadı kolu.
Evet, ne göre şerbet iyi. Taşlar köyünün
N'oldu kardeş, n'oldu, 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 yolda mı kaldın?
Nala tırnalı
Doluya mı düştün, darda mı kaldın? Bir zalim elinden yara mı aldın? Yıktın kardeş, yıktın, dünyamı yıktın.
Helal olsun Emre.
Şimdi.